Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Günaydın canlarım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Haliniz hatırınız iyidir. Hamdolsun biz iyiyiz. Tavuklarımızı yemledik, suladık. Ondan sonra kedimizi mamasını veriverdik. Şimdi kendimize sıra anca geliverdi ha.
Öyle oldu. Arkadaşlar Hatice Hanım bir onu itersen şöyle ince ince doğrayayım olur mu?
İster misin? Sade. Yok yok, ister misin?
Hı.
Nane mane katayım mı sade kaşar ekmek?
Nane katma ya, nane sevmiyorum.
Tamam, sen öyle dediysen koyuyorum o zaman, hiçbir şeye katmıyorum.
Tamam. Pul biber olabilir.
Katmıyorum. Onu da atmıyorum.
Niye yani küsüyorsun hemen? Allah Allah.
Yok, onu da etmeyeceğim.
Arkadaşlar Hatice Hanım hemen bir şey yok dedin mi?
Yok dedim ben olmaz.
Küsüyor.
Ben böyleyim arkadaş.
Hadi sen de şöyle düzü ver ben bunları doğrarken olur mu?
Onu
Al.
düzeceğim.
Şöyle kaşarın üstüne koyayım şöyle sen onu.
Ver canım, getir.
Tamam mı?
Bıçağı da veriverdim de. Şöyle. İnşallah ona gelmedim kameranın.
Yersin önemli değil. Sen diz onları.
Yok, kameranın ona gelivermedim dedim. Bir bak geleyim dedim. Şöyle. Geleyim.
Tamam çok güzel.
Şimdi şöylece. Ekmek arkadaşlar hem değerlendiriyoruz. Hem bayat ekmek.
Arkadaşlar bayatladın mı atamıyorsun.
Atamam. Nasıl atacak Ali?
Tavuklara veriyoruz o da
Deşiyle sağa sola değil mi?
sağa sola deşiyorlar.
Biz yani atmıyor. Yani
Yeter mi Hatice Hanım? Şu yarım ekmek de kalsın olmaz.
dur bakalım tepsimiz dolacak mı canım?
Dolar bence.
Dolmazsa tamam. Ver bakayım ya bismillah diye.
Doldu bile.
Şöyle köşelerini şöyle edelim de tamam.
Oo tadından yenmez.
Bunu yiyoruz Ali. Bir parça şurada ekmek var. Bir parça alabilirsin.
Tamam o zaman şundan
Çok az. Ha varsa şunlar şey oldu.
bir tane şunu.
Onları tavuklara verebiliriz.
Hem ekmeğin şöyle ah.
Islatıp şunları tavuklara verebiliriz.
Şunu da koy.
Ha, ver git. Bir dilim daha ver.
Yeter yeter. Bence o şunları koy. Şunları ben seviyorum Hatice Hanım. Şöyle pek güzel oluyor.
Koy oraya o zaman.
Şöyle aralarında bak gördün mü?
Ha.
Ne güzel.
Ver o zaman. Getir onu da oraya.
Bak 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 bak.
Ver onu da şuraya sok o zaman.
Dur onu oraya olmaz. Bir dakika onu. Şurada kocaman yer var bak gördün mü?
Kıyam. Şunu bek tombalak etmişsin altını.
Ben onu fazlasını alıvereyim dur alttan.
Altına tombalağını al. Ha, tamam.
Al.
Ya bismillah diye.
Bu da tamam.
Tamam.
Al. Bu da senin olsun.
Şimdi kaşarla sen şöyle bir geç.
Şimdi kaşarını mı koyalım? Tamam ben geçtim.
Kaşarla onu şimdi arkadaşlar şöyle çok az Ali. Ya bismillah.
Yağ mı koyacağım Hatice Hanım?
Az yağ koymayınca olmaz Ali.
Tamam.
Az bir yağ, sade hiç yağ koymadık ya.
Tereyağımız yok değil mi?
Tereyağı kalmadı.
İyi olsun.
Tereyağı kalmadı canım. Tavukların altından şöylece yumurtalarını sıcak sıcak getiriverdik arkadaşlar. Şimdi ne yapacak diyeyim bakayım sen.
Yağın içine yumurtanın içine atacağım onu.
Yumurtanın içine aynen. Yumurtanın içine Ali. Ha. Yeterli.
Bir de salça katsan ona ne güzel olur.
Yok kaylan, katmayacağım. Salça katamayacağım.
Katmayacağım.
Yok. Katmayacağım Ali'ciğim.
Bak yere damlıyor tezgahın üzerine.
Yok la, nerede sende?
Ben görüyorum.
Ben niye göremeyeyim? Hani neredekine?
<laughs> Ben gördüm ya, Allah Allah. Demek ki senin gözlerin biraz derecesi düşmüş.
Gözümün derecesi kalmamış. Düşmüş, ne yapayım? Fırını açtık mı? Ben bilemedim.
Ya aç dedin ya, ne bileyim ben.
Yok yok, ben bilemiyorum, açtım ama. Kızlar açtığını ben pek anlamıyorum arkadaşlar fırında. Anlıyorum desem yalan olur. Burayı şöyle edeyim şimdi. Ali gel tane. Bunu iyice şöyle çırptım, hiçbir şey yok arkadaşlar. Kaşar, yumurta. Eciğini şöyle süreceğim. Fırçamız var mıydı? Fırça vardı da tandırdan mı buradan mı? Makineden mi bilmiyorum. Fırçam vardı, tandır dolması lazım. Arkadaşlar bir ora bir bura derken gerçekten bakayım bir makineyi akşam yıkadım, elimde yıkadım. Aha buradaymış. Buraya koymuşum, unutmuşum. Makineye atmışım arkadaşlar. Makine boşalacak. Mutfağın üstününkini boşalttım. Onu boşaltamadım da. Ha, şimdi şöyle
Bunu açmışsın. Zaten saatini açmışsın.
açmış mı? Bilmiyorum, ben pek anlamıyorum dedim ya. Anlamayınca da ecik altına süreceğim şöyle Ali.
Tamam sür. Nasıl istersen.
Ondan sonra da kaşarla katacağım ecikten.
Tamam. Sen nasıl istersen atacağım.
Ha, şöyle şu şekil.
Arkadaşlar gerçekten lezzetli oluyor. Bir de salçalı yapıverseydi.
Sade salçayla soğan yapayım dedim. Yok dedim ben de.
Yok, bence yumurtanın içine katsaydın daha güzel olurdu.
Tadını bozar. Kaşar bayağı.
Allah Allah. Sonuçta salça karışacak.
Olmaz öyle. Tat güzel olmaz. Sade salçayla soğan güzel olur.
İyi hadi senin dediğin olsun. Arkadaşlar ben dediğim zaman haksız oluyor. Kendi yaptıkları doğru olur.
Sus sus.
Tadını bozarmış.
Bozar. Var mı?
Tam üstü lokmalara koy ki. Ha?
Şöyle koyacağım. Biraz da üstüne yumurta gene gezdireceğim.
Evet. Tamam.
Yumurtasını gezdireceğim. Altı yumuşak olsun diye yumurtayı sürdüm. Anladın mı?
Tamam anladım.
İşe.
Şunu bir sıkıştırsın.
O ecik kaba geldi.
Senin gibi kaba olmuş biraz. Ne yapacağım işte.
O ne demek yani? Sabah sabah aldım yerden yere çaldım.
Yok intibat ettim ya.
He he, itibar edersin sen. Edersin canım benim.
Arkadaşlar işine gelirsek, işine gelmesek yere çalar. İtibat ettin de. Şimdi
Şimdi yumurtasını da ben dökeyim üzerine.
benim elim yok mu sen kadar?
Ben dökeyim ya. Rica ederim.
Dokturmuyorum, dokturmuyorum. Sen bana
Orta kısma dök. Kenarlara dökme, ortaya dök.
şey dedin. Senin gibi dedin, ben seni şimdi kabul etmiyorum. Git. Anladın mı? O mis gibi olur. Fırın ısınsın verecek.
Getir pul biber koy artık ortaya. Az da pul biberi ekleyiver üstüne. Arkadaşlar pul biberi oldu mu daha güzel olur. Şöyle acılıkla hafiften.
Acı acı yiyek. Olur mu? Yeter mi?
Ortaya atmadım ama hiç. Tamam yeter.
Yeter hadi. Güzel oldu da.
Evet arkadaşlar fırına gidelim.
Aç aç.
Bence pişmiş Gülcan.
Çekil bakayım.
Aç bakayım.
Buhar gelebilir, dikkat et.
Tamam. Bence tam kıvamında. Bak.
Daha yeni ayırmış yağ babacığım.
İyi o zaman tamam, biraz daha beklesin.
Ama çıkartıyorsan çıkartabilirsin.
Yok yok, soğuk olur. Hatice Hanım'ın hazırlamış olduğu tostlarımız hazır.
Annem nerede? Peki annem nerede?
Annen ot yolmaya gitti. Hemen tabağa alıver kızım onları, tamam mı yavrum?
Hemen alalım. Bu arada şu bezi de şuraya koydum ama. Günaydın bu arada. <laughs>
Günaydın hanımefendi.
Dur.
Oo.
Annem bence direkt gelsin baba.
Annen kendi alsın.
Yok onu demedim.
Ya. Tamam. Bakayım bir nerede? Sen onları ala gör. Hatice.
Efendim?
Yemek hazır, hadi soğumadan.
Geliyorum.
Arkadaşlar aynen dediğimiz gibi tavuklara gitmiş.
Tavuklara şey
Oradan da kendine ot yolmuş. Onu yıkıyor. Haydan olsun.
götürüyordu Ali.
Artan yemekleri.
Aha, aynen çorba vardı. Çorbayı tamam.
Hadi seni bekliyoruz hadi.
Acılı ezme.
Ezmeni de koydum.
O ezme şey yaptınız mı?
Şunlar babam.
En son yaptınız.
Tamam orada koy.
Annen beni bugün demek yanına koymuyor.
Hey ya.
Yanıma gelme. Yok ederim seni.
Ne yaptın anneme?
Ben de gelmiyorum.
Kızdırdı sabah sabah beni kızdırdı.
Niye kızdırdı? Bakayım tadına.
Pişmeden al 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 al. Hadi hadi hadi. Ondan sonra şeye dur bak.
Altını açmış ama alt turboyu açmış. Altı pişmiş. Üstü.
Annem de hiç açmamış. Ben yine o kadar açtım.
Açtı deyin, açacağı biliyor deyin, verdik. O da hiç bilmiyormuş, ben ne bileyim kızım.
Onun ayarını öyle bırakayım da dursun.
Hiç elleme, kapatma ayarını, niye elliyorsun ki ne sen? Ben sana bir şey sokuyum. Açtığım zaman
Çiçek ya. <laughs>
Evet.
çalışsın.
Teşekkür ederim.
Kaşık bir tane koymuşum, kaşığı ve ya unuttum. Güzel yatıyor diyeyim, bir tane koyduydum.
Bu arada bu ne?
Ne?
Bal.
Bal mı?
He.
Bala benziyor.
Bal bal. Sıyırdım mı?
Bal gibi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hmm.
Nasıl olmuş? Anne bunu soğanı salçalı yapıyordu.
Kurusu sana mı gelmiş?
Niye böyle yaptı bugün?
Yaptırdım adı.
Yaptırmadı mı? Hatta salça koy demedin mi?
Salça koy dedin de soğan koydurmadım Ali. Geçen de dedim.
Ya soğanın tadını bozuyor soğan.
Soğan hiç de bozmuyor. O kadar güzel tat veriyor ki biz seviyor ama bu kafada seninle bizim kafamız uyuşmuyor bu konularda.
Lezzet katıyor.
Vallahi.
Annen niyetimi bozduruyor bak. Gülcan demedi deme.
Annem sabahtan beri <laughs> farklı farklı konuşuyor. Ben de bilemedim arkadaşlar. <laughs> Annem niyeti... Annem değil de baba sen değil de annem şimdiden niyeti bozmuş gibi.
Arkadaşlar Hatice Hanım beni işimi bıraktırdı. Ondan sonra evde yanımda dursun diye şimdi de benimle kavga yapıyor.
Oğlum. Baba oğlun geldi.
Giderim iş bulurum bak demedi deme.
Ha, şu yaştan sonra seni kim gitsin diye şey yapsın.
Benim.
Vallahi şimdiden çağırıyorlar, bilgin olsun. Ben duydum.
Ha, git. Aman geçsin ne yapıyor? Sabah gitsin akşam gelsin.
Gitmiyorum. Çocuk oyuncağı mı bu?
Her şeye karışayım.
Duman oğlum.
Ona vallahi şöyle yarım tabak şöyle peynir verdim. Şundan var ya böyle.
Oğlum Duman'a bir şey ver yazık.
Şundan ver kızım az daha. Şeyden versene şunu. Yiyecek.
Anne yemiyor.
Ben yer yer kaşar var ya yumurtayla yer. Bak demedi de.
Az miyavlasın.
Yazık kızım.
Az miyavlasın, sesini duyayım ya oğlum, sesini özledim.
Bak bak.
Tipe bak tipe. Çirkin.
Oğlum.
Ver yavrum şunu.
Oğlum.
Bundan böyle yiyeceğim.
Bak bak baba. Baba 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 baba.
O peynire bayılıyor.
Sen benim peynirlerimi niye bitiriyorsun? He? Hayır.
Ona özel bir tane inek alacağım. Sağacağım, kesip kesip vereceğim onu.
Bu peynire bayılıyor. Diğerini o kadar sevmiyor.
Aslında iğne baksan daha iyi olur Hatice.
Yer yok yine. Yer kısıtlı.
Bak su döktüğüm daha güzel olmuş.
O mu?
Su mu döktü bir de?
Ben, o mu şundan mı ben ne bileyim doktorum. He.
Bilmiyorum.
İçi yumuşak.
Hepsi yumuşak güzel. Böyle arkadaşlar bayat ekmekleri
Anne sofra bezi çok kısa geliyor.
ayağımı soktum, bacağım ağrıyor, yere oturunca. O yüzden yavrum. Dizlerimi bükemiyorum ki ben.
Niye?
Şuralarda. Başka bir yerimde yok sanki.
Ablam ne zaman gelecekmiş?
Bilmiyorum ki. Ablam
Niyeti bozdu, hastanede kalıyor.
hiç gelmeye niyeti yok.
Ablan yarın ablana hortum atacaklar midesine. Şey sonuçları çıkmamış. Neydi o aldıkları var ya.
Arkadaşlar çünkü merak ediyor ablamı ne zaman ne olacak diye.
Şey kaçağı varmış. Protein miydi?
Protein kaçağı.
Protein dedi ya herhalde idrarında başka yere mi kaçıyormuş bilmiyorum. O varmış. Yarın da mide de herhalde o şişti şeyi çıkmamış herhalde Gülhatice. Kan sonuçları ultrasona girmiş. Şeyde çıkmış.
Biliyorum anne, her şeyden haberim var da.
Ultrason sonuç çıkmamış herhalde daha.
Biliyorum.
Bakalım inşallah bir şey olmasa şey yapar. Sıkılmış ama ablam. Gördüm böyle yere geçsek o sanmıyordu.
Ablam mı? Teyze var yanında.
Teyze o da sıkılmış. Yat yat.
Hemşireye de bana ne diyormuş.
Hı?
<laughs> Hemşireye.
Kim?
Abla.
Niye?
Ağlama.
Televizyona bakmış da ablamına gelmiş. Neyle uğraşıyorsa. Hemşire de demiş ki şu demiş tansiyonlarınızı düşürün diye şey ilaç getirmiş, tamam mı?
<laughs>
Bunu için demiş.
Hı.
Ablam da tutmuş demiş ki bana ne demiş. <laughs> Hemşire demiş ki bu bana mı demiş. Bir alem ya. <laughs>
O televizyona odaklanmış babacığım.
Bakacağız senin beğenmediklerini öyle.
Domatesi sen yemiyorsun, şuraya versene.
Gülcan, bak bizim tabağımızda 3 tane, anneye tabağında 3 tane. O kişi
Baba senin tabağın daha doluydu ve ben daha 1,5 yiyorum.
Ben de iki yiyorum.
Seninkini kim bitirdi Hatice?
İkinci diyorum ya.
Anne seninki ikinci değil bence.
Kamerada bağlan bakayım kaçıncı. Beni kim biliyor?
<laughs>
Babam yiyor.
Abo baba kaçıncı yiyor?
Vallahi. Aslında bekliyor onu. Ha.
Ay tamam yandı.
Buradan. Bunu yalan. Buradan alıyor. Buradan alıyor yiyor.
Ben de diyorum ki şimdiye benim önümdekiler çoktan bitmişti diyorum.
Hı.
En çoğunu yiyor. Biz iki tane yiyek de.
Babam maşallah biz konuşana kadar 5-6 tane yiyor herhalde.
Ondan da bize kalsın yeter.
Yetmiyor.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan sonuna geldik. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Duman bir daha gelmedi. Nasıl geldi?
Hoşça kalın arkadaşlar. Canlarım benim.
Duman peyniri çok yedi değil mi?
Bazen arkadaşlar böyle dişe dişe yeme var ya.
Sen Duman'a çok şey veriyorsun, peynir verdiriyorsun.
Peynir.